Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizlerle küçük ve büyük V sesinin yazılımı, V sesiyle ilgili hece, kelime, cümle ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Sizler de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Küçük V sesinin yazımını birlikte izleyelim.
V, V,
Şimdi büyük V sesinin yazımını birlikte izleyelim.
V, V,
V sesiyle ilgili heceler oluşturalım. Oluşturduğumuz heceleri birlikte okuyalım. A, V, av, E, V, ev, İ, V, iv, O, V, ov, U, V, uv, I, V, ıv, Ü, V, üv, Ö, V, öv, V, A, va, V, E, V, V, I, Vi, V, O, vo, V, U, vu, V, I, vı, V, Ü, vü, V, Ö, vö. Heceleri birleştirerek kelimeler oluşturalım. Oluşturduğumuz kelimeleri birlikte okuyalım. Ha, va, hava, mavi, mavi, deve, deve, Vapur, vapur. Kavun, kavun. Davul, davul. Tavşan, tavşan. Verilen kelimelerden cümleler oluşturalım. Oluşturduğumuz cümleleri birlikte okuyalım. Veysel davul çalıyor. Veysel davul çalıyor. Tavşan havuç sever. Tavşan havuç sever. Vedat haberleri sunuyor. Vedat haberleri sunuyor. Vatanımızı çok sevmeliyiz. Vatanımızı çok sevmeliyiz. Vildan havluları yıkadı. Vildan havluları yıkadı. Metin okuma zamanı. Verilen metni birlikte okuyalım. Çiftlikte yaşam. Vildan çiftlikte yaşıyor. Çiftlikte hayvanlar geziyor. Kümeste tavuklar uyuyor. Kovanda arılar vızıldıyor. Kediler miyav diyor. Köpekler hav hav diyor. Vildan çiftlikte yaşamayı seviyor. Şimdi seri okuyalım. Çiftlikte yaşam.
Vildan çiftlikte yaşıyor. Çiftlikte hayvanlar geziyor. Kümeste tavuklar uyuyor. Kovanda arılar vızıldıyor. Kediler miyav diyor. Köpekler hav hav diyor. Vildan çiftlikte yaşamayı seviyor. Dersimiz bitti çocuklar. İyi çalışmalar.